Sabiha'nın Tarihi Eser Müzesi'nde. İyi seyirler. Evet çocuklar, herkes toplandı mı? Toplandı öğretmenim. Hadi gelin o zaman başlayalım. Öğretmenim bu ne? Bisküvicim, bisküvicim bu tarihin en ama en, en eski en ama eski bilgisayarı. Burada bunlar gerçek değil. Öğretmenim gerçekten mi? Evet Tüylücüm. Hadi gelin şimdi diğerine bakalım. Evet çocuklar, öğretmenim burada yatan kim? Çocuklar bu Sabiha. Sabiha kim öğretmenim? Çocuklar Sabiha dünyanın ilk ama ilk ilk uçu ilk kadın pilotumuzdur. Yıllar önce ve veda et, veda etti. Arkadaşlar burada bir gerçek. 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 Devam edelim. Çocuklar burada <sighs> Sabiha yani dedi Mustafa Kemal Atatürk tarafından büyütüldü. Öğretmenim bu bunun bir hikayesi var mı? Tabii var. Ben Sabiha Gökçen miydi soy ismi? İşte öyle bir soy ismi vardı. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Öğretmenim bunlar ne? Hem çocuklar bunlar işte böyle Sabiha yani böyle bunlar tarihin en çok yeni değil de en eski yüzükleri sayılır. Öğretmenim bunlar çok iyi boyanmış yüzükler. Evet çocuklar, o zaman boya yeni çıkarılmıştı. Hadi gelin devam edelim. Çekilin çekilin, biz de geliyoruz. Evet çocuklar, burada şöyle buraya sakın dokunmayın. Çünkü bu elektrikli. Bu Sabiha'yı çıkart. Sabiha'yı çıkartabilir. Ben elleyeceğim. Çekelim bakalım. Sıkı söyleyeceğim. Elleyeceğim öğretmenim. Bana ne? Dın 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 dın. Olamaz. Sabiha'yı çıkardık. Öğretmenim Sabiha benim gibi bir kediymiş.
Evet öğretmenim. Kediymiş. Çocuklar ben size demedim mi onu açmayın diye. Öğretmenim hepsi benim yüzümden. Taşı bir daha dokunmalısın tüyle. Başka başka kimse onu örtemez. Dokunan kişi bir daha do, do, dokunmalıdır. Peki öğretmenim, hemen dokunuyorum. Dın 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 dın. Evet çocuklar, gelin devam edelim. Şimdi çocuklar burada tarihin en ama en, en eski deniz taşı vardır. Öğretmenim bu deniz taşı ses mi çıkarıyor? Evet Sabrinacığım, bu taş ses çıkarıyor. Hadi gelin bir ses dinleyelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an ben deniz dalgaları sesi duyuyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Bakın çocuklar, burada tarihin en eski koltuğu var. Çekilin çekilin. Benim hala bu taşta gözüm. Sabiha ne kadar güzel biriymiş. Arkadaşlar burada Sabiha'yı daha detaylı görmek, duymak isterseniz açıklamalar <laughs> şu işareti yazın. Şöyle. Şöyle bir işaret var ya. Çocuklar oluşturun bakayım. Din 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 din. İşte arkadaşlar böyle bir işaret. Bir dakika bir dakika. Onların ortasına bire gelsin. Şöyle bir işaret. Arkadaşlar ona tıklayın, öyle açıklamalar kısmına gelirsiniz. Tam şu taraftadır. <laughs> Hadi hadi öğretmenim. Çocuklar buraya sakın dokunmayın. Öğretmenim tarihin en eski bilgisayarı ne olacak? Çocuklar onda uygulama bile yoktur. Sadece bir şey bile yoktur. Sadece oradan konuşulur. Mesajlar falan yazılıyor. Hadi gelin devam edelim.
Öğretmenim biz de geliyoruz. Bekleyin. Çocuklar, burada tarihin en eski halısı var. Bu birinci seriden bir halı. Öğretmenim, ikinci seriye halı yok mu? Yok çocuklar, yok. Neyse. Çocuklar, bu arada tarihin en en ama en eski icadına gidiyoruz. Hadi gelin benimle. Öğretmenim çok geride mi? Ay şurada. Bakın üste bakın. Öğretmenim zaten bakıyoruz. Çocuklar, bu tarihin en aman en es eski miniş Miniş kasabasındaki en eski çiçek dönme dolabı. Bakın renkleri bile çok canlı gibi görünmüyor. Evet öğretmenim. Öğretmenim iki kaçımız düşüyor. Pardon. Pardon arkadaşlar. Evet çocuklar, devam edelim. Çocuklar, burada da tarihin en eski minişlerin su doldurduğu yer var. Öğretmenim, minişler bu kadarcık, bu kadar büyük şeylere mi su dolduruyor? Evet çocuklar. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ben Yıldız'ım. Sabiha değilim. Sabiha değilim ben.